Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş Trabzonspor derbisindeyiz. Bugünün ikinci maçı. Bugün Fenerbahçe Kasımpaşa maçını da çektik. Ayrıca dedik pazar akşamı ve güzel bir Beşiktaş derbisi var. Dedim bunu da çekelim.
Derbide izleyelim. Demek ki şey mi yapalım diyorsun?
Yani bir Beşiktaş Trabzon'a da bakalım. Beşiktaş'a sezon genelinde çok bakamadık. Onlar da uçuyorlar şu anda. Yani gayet iyiler.
Ya şöyle söyleyeyim. e, Beşiktaş maçlarına tabii ki iş yoğunluğundan dolayı da ben e, çekemiyoruz.
Evet.
E, şöyle söyleyeyim. Beşiktaş'ı gerçekten takdir edilecek transferler. Müthiş transferler.
Çok iyi transferler ve gayet de iyi bir hoca bence.
E, bugün yani bence de gayet iyi bir hoca. Güzel bir kadro kuruldu. Güzel de oynuyorlar. Seyir zevki de yüksek bir e, oyun.
Rafa özellikle.
Oyun Rafa Silva muhteşem. Keşke orada bir e, ve evet Ali Koç başkanımız babaya söz geçiremedi.
Ali Koç deseydi de biz alalım. <laughs>
Babası aldı Beşiktaş'a. Ee, arkadaşlar güzel bir maç olur inşallah. Derbi Beşiktaş'a da böyle başlayalım dedik. Bakalım.
Valla zamanımız oldukça Beşiktaş maçlarını da çekmek istiyoruz. Hem benim okuldan dolayı hem de abimin işlerinden dolayı biz daha zaten Galatasaray Fenerbahçe'yi zar zor tutturuyoruz. Özellikle seni <laughs> getiriyorum buraya.
Evet.
Zamanımız oldukça ama Beşiktaş'a da bakarız. Bu sezon da Beşiktaş iyi gibi.
İyi gibi değil, iyi.
Ya iyi direkt.
İyi.
Geçen sezona göre çok daha iyi. Trabzonspor da Savic Mavic.
Şenol Güneş'in ilk maçı.
Evet, o da Beşiktaş'a karşı.
Evet.
Beşiktaş'ı da sever Şenol Hoca. Onu da söyleyelim.
Eski, eski takımına karşı ilk maçı olacak.
Joao Mario'ya bak ya.
Joao Mario var, Rafa Silva var, Gedson var, Immobile var.
Bütün Benfica'yı topladılar.
Yani ben e, yani ben Beşiktaş'ı gerçekten şampiyonluğu oynayacağını düşünüyorum bu arada.
El Musrati falan. Ben de düşünüyorum.
Şampiyon da olabilir bak, söyleyeyim sana.
Beşiktaş'ın bence tek sıkıntısı defans rotasyonu.
Dersin.
Özellikle bir stoper yok. Ayrıyetten de beklerin yedekleri yok. Bence sol bek Masuaku'dan daha iyi sol bek alınabilirdi. Svensson'un yedeği alınabilirdi. Stoper alınabilirdi bir tane daha ama yine çok iyi bir kadro kurdular.
Bakalım arkadaşlar, e, Trabzon Beşiktaş e, derbisindeyiz. Derbi nitelikli. E, güzel, seyir zevki yüksek bir maç olsun. Arkadaşlar maçtayız.
Batista mı?
E gidi Visca.
Ah bir Fener'e gelseydi.
Çok uğraştırdık, gelmedi.
Bir bununla bir Kolarov'la çok uğraştı. Oo, arkadan biraz sert girme geldi.
Uuu. Ulan Visca'yı övdük.
Övmedim abi, ben sadece Fener'e gelseydin dedim.
Bu iş kırmızı.
Oo, kırmızı olmaz mı? Uyardı ama. Döner mi?
Vara bakar abi. Kırmızı gibi.
Bir şey diyeceğim. Baldırın ba
Baksana bak. Visca'nın kendi surat ifadesine bak.
Evet, bir şey diyeceğim. Baldırına basıp uyarıyla kaçabiliyorsa Oosterwolde döver bu ligi.
Yok ama
<laughs> Hani
ya Visca'nın şey gördün mü?
tepkiyi. Yani o da farkında.
O da çok farkında arkadaşlar. Şu anda dakika on Edin Visca böyle aşırı derecede sert bir müdahale yaptı.
Baldırına girdi.
Ama e, hakem e, herhangi bir kart vermedi, bir şey vermedi ama bence bakalım bir.
Uyardı ama
Vay, kırmızı abi.
Oo lan ayağa dönmüş.
Müdahalelere maruz kalan bir isim.
Kırmızı kırmızı.
Rafa
Net.
Bir şey diyeceğim, ayağa dönmüş abi.
Silva.
Bu kırmızı verilmiyorsa buna.
Net. Rafa Silva'yı da çok beğeniyorum ya.
Edin Visca'nın faulü değişik açılardan ekranlarınıza geliyor.
Ben de ya.
Pozisyon bu.
Benfica'dayken ne izliyordum?
Bence kırmızı yer atar.
Bence de kırmızı gibime geldi çünkü
Yer. Hakem kim? Ça Ali, Ali Şansalan mı?
bilmiyorum ki. Giovanni Bronckhorst. Öyle mi okunuyor acaba?
Devam ediyor. Tedavisi Rafa Silva'nın.
Şenol Güneş.
Şenol Güneş. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar.
Dedi ve Trabzon'u.
Niye Trabzon'un da efsanesi bence?
Toruk ben ya.
Beşinci kere mi ne geldi buraya değil mi?
Evet.
Ben de şunu anlamıyorum. İki kulübün aynı anda nasıl efsanesi oluyor abi? Hem Beşiktaş'ın hem şey Trabzon.
Rafa Silva'nın tedavisi devam ederken
Olabilir abi yani. Şenol Güneş bu. Milli bir değer.
hakemin etrafı sarılı.
Ama evet VAR'dan uyarı gelecek galiba ta. iki üç dakikada oyun durdu.
V A R incelemesi,
Bakacak.
Aha.
evet izle önerisi geldi Ali Şansalan'a değerli izleyiciler, monitöre gidiyor.
Abi çünkü normal bir müdahale gibime gelmedi benim.
Çok da izleyeceğini düşünmüyorum.
Ali Şansalan, Özgür Yankaya pozisyonu izle dedi.
Ama Visca da zaten surat ifadesi çok belliydi.
Baksana abi şuna ya. Sakatlandı mı acaba?
Potansiyel bir kırmızı kart kontrolü,
Ya henüz dakika çok erken ama on
Kaç? on üç mü?
ciddi faul görüyor
üç, on üç mü?
on üç.
şüphesiyle Ali Şansalan pozisyonu izliyor değerli izleyiciler.
on üç oldu. Doğru. Yani oyun dokuzda falan durdu ama on üç oldu galiba. Çok erken. Trabzon için on kişi kalmak erken.
Edin Visca'nın Rafa Silva'ya yaptığı faul.
Bak çok izlemedi zaten.
Elini cebine götürdü ve kırmızı kart Edin Visca'ya.
Oo, kırmızı.
on kişi kaldı
Kırmızı attı abi.
Kırmızı attı.
Trabzonspor on üçüncü dakika itibariyle.
Farkındaysan Visca da çok tepki vermiyor yani.
İtiraz etmedi çünkü ayağını
Etmiyor.
Kırmızı kart.
kırdı. Şenol hocam hemen sinirlendi.
Edin Visca en önemli hücum silahlarından birini kaybetti Şenol Güneş.
Hocam topa vuruyor, ayağını sokuyor. Git Allah aşkına dedi.
Ali Şansalan kartına başvurmamıştı faul sonrasında.
Şenol Güneş öyle gibi yani.
V A R incelemesinin ardından Özgür Yankaya
Benden geliyor değil mi?
Ha, net kırmızı abi.
monitöre çağırdı Ali Şansalan'ı ve izledikten sonra Edin Visca'ya kırmızı kartı gösterdi.
Şuna bak.
Ali Şansalan. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Trabzonspor derbiyi on kişi götürmek zorunda.
Daha çok, daha seksen dakika var. <laughs>
Ya ısınmadan
Enis Bardi.
e, Espardi'yi Şenol Hoca yanına çağırdı.
Bardi kanat oynayabiliyor da önceden kanat da hatta. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları.
Rafa Silva kalktı ayağa.
Edin Visca Süper Lig'de Trabzonspor Beşiktaş rekabetindeki en erken kırmızı kartı gördü değerli izleyiciler.
Trabzon için zor.
on üçüncü dakika
En erken.
Vallahi ama bir şey diyeceğim.
itibariyle takımın on kişi bıraktı.
Dakika onda da yani yapmazsın şunu. Bir kere onu niye yapmazsın biliyor musun? Üçüncü bölgeye yakın.
Uduokhai,
Hani orada topu alsan ne olacak, almasan ne olacak?
Al-Musrati,
Tehlikeli bir atak yok. Yani orada niye arkadan öyle bir müdahale yaparsın bilmem.
Gabriel Paulista, Rashica, Baheiro, Denswil, şimdi Eren, Oršić, tekrar Eren, Eren verdi pasını Okay.
Eren, Eren Elmalı da milli takımda bayağı başarılıydı. Bak burada da
Okay döndü sağ kanada.
iyi yani şu anda.
Enis Bardi orada. Baheiro da destek verdi hücuma.
Okay Tadic'e benzemiyor mu?
Enis Bardi'nin ortası.
He?
Karşılayan Uduokhai.
Evet.
Saç tipi.
Immobile bıraktı. Okay yetişti. Topuğuyla çevirdi. Müthiş bir mücadele var yine. Sarı kart Masuaku'ya.
Çok gergin maç ya.
Enis Bardi yerde kaldı.
<laughs> Vallahi yani vuruyor herkes.
Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor. Ali Şansalan sarı kartına başvurdu
Vallahi ooo.
Onlar da VAR'a gittim bak diyorlar.
bu faulün ardından.
Tadic'e niye Trabzon forması yakışmış bu kadar?
Büyük bir uğultu yükseliyor Papara Park tribünlerinde işte.
Yok.
İş. Ama bu biraz daha üste gelse kırmızı olurmuş bu da.
Masuaku'nun faulü Enis Bardi'ye değişik açılardan ekranlarınızda.
Aynen ama sarı kart yani. Bugün aynısı Fenerbahçe maçında da oldu.
Evet sarı. Bu sarı.
Sarı verildi.
Gergin pozisyon.
Maxime, Maxime olduydu.
Hı hı.
Evet.
Biraz daha şu tarafa gelse kırmızı olurmuş.
Sarı ya.
Trabzonsporlu oyuncularında kırmızı kart beklentisi var.
Çok gergin ama.
Ee, yani erken dakikada on kişi bırakınca maç gerildi yani ister istemez zaten.
Bu faulün ardından tepkileri ve itirazları görüyorsunuz. Derbi çok yüksek.
Sakin olun diyor.
Bardi'nin Bardi ortayı yaptı. Kafa!
Oo!
Oo gol. Lan kırmızı sonrası gol ya. Kim attı?
Derbide on kişi oynayan
Bu kim?
Kim?
Okay.
Trabzonspor Okay'la buldu golü.
Okay. Okay attı.
Okay. Tadiç attı.
Okay Yokuşlu.
bir sıfır ha, bir de kırmızı yediler.
Çok şık bir kafa.
Allah Allah.
Enis Bardi'nin nefis
Ne diyorsun?
Yani duran top organizasyonu
ortasında Okay kafayı vurdu.
Ama atmosfer çok iyi değil mi?
zaten kırmızının peşine atmosfer.
Bir de gazlıyorlar.
E, Kara, biz de Kara, biz de Karadenizliyiz de.
Ee, gazlıyorlar bir de he.
<laughs> Atmosfer iyi, evet.
Bardi'nin ortası o kalabalık içinde
Hayret bugün yağmur yağmıyor.
Evet.
Okay'ın müthiş kafası.
<laughs> Bizim burada da yağmıyor.
Bizim burada da yağmıyor. Değil mi?
Şaşırtıcı Karadeniz'de bir şey oldu.
Şaşırtıcı Karadeniz'de bir şey oldu.
Derbide bir sıfır önde. Mert Günok elinden geleni yapıyor burada.
Çok iyi vurmuş lan.
Çok iyi vurmuş abi.
Böyle tık çevirmiş, anladın mı?
Uzadı köşeye doğru ama bu topa yetişmeyi başaramıyor.
Çok iyi vurmuş.
Şenol Güneş'in sevinci, ekibinin
Şimdi hoca hemen taktiği değiştirecek
Çağırıyor yanına çağırıyor.
mutluluğu bu golün ardından ekranlarınıza.
ya. Anladın mı?
Yansıdı.
Şenol Hoca da bu arada çok iyi hocadır ha. Bence.
Ben yakışıyor, yakışıyor ya. Gittiği her yere yakışıyor.
Aynen öyle.
Okay'ın golüyle
Yani harbiden.
Ya bu değerleri kaybetmemek lazım.
Harbiden on numara hocadır yani.
Trabzonspor bir sıfır öne geçti.
Ya Şenol Güneş, Fatih Terim.
Fatih Terim mesela Galatasaray'dan başka takımda çalıştırmam diye
Okay'ın Süper Lig'de bundan
Evet.
yani Yunanistan'a Yunanistan'a gidiyor.
önceki son golü Mayıs iki bin on sekizde Akhisarspor'a karşıydı değerli izleyiciler.
Bence gerek yok.
Oraya, oraya, oralarda yakışıyor ya.
Yani yakışır tabii de. Yani daha aktif görmek güzel olmaz mı Fatih Terim?
altı yıl sonra Süper Lig'de adını havalandırdı Okay.
Yani şimdi şu ligde Şenol Güneş, Fatih Terim, Mourinho olabilir.
Kendisini geçmesine izin vermedi Uğurcan kalesinde devrildi.
Savic'i de, Savic'i de burada görmek.
Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş.
Klasik Beşiktaş maçlarında devleşen Uğurcan.
<laughs>
İşte Rafa Silva böyle vurdu.
Joleli Uğurcan.
Sonra.
Baksana şunu nasıl kurtardım mesela.
Yakın mesafeden gelen topu Uğurcan böyle çıkarttı değerli izleyiciler.
Bir de hemen ayağa kalkıyor he. Dönse yine kurtaracak.
En güzel açı.
Ama Beşiktaş maçlarında bir şey oluyor Uğurcan'a ya.
Şunu milli takımda yapsa mesela kaleci sıkıntısı çekmeyeceğiz, anladın mı?
Svensson. Svensson'un ortası Savic. Şimdi Joao Mario.
Abi Benfica mı bu?
Rafa
Vallahi.
Vallahi ya anlam.
Silva.
Ben Mari, Rafa.
Rafa Silva.
Ama e, Trabzon yaslandı.
Pası Marrero'dan döndü top. Rafa Silva tekrar
Ay.
Aha.
fazladan çaldı topu.
Oo.
İş.
Pasını verdi. Uduokhai ileride gol arıyor. Korner sonrasında çok şık bir hareket Batista Mendy'den.
Uf <laughs> oğlum. Batista
Çok
Batista Mendy de
Mendy bak.
soğukkanlı, çok serin kanlı bir hareket.
bayağı iyi sarıyor ama he.
Şimdi Oršić, Gedson Fernandes.
Ha, güzel bu arada.
Gedson'a bak.
Bir güzel hareket de ondan. Bardi dokunamadı. Şimdi Masuaku, Immobile, Batista Mendy ve taç.
Batista Mendy mi bir peki? <laughs> Adı çok iyi değil mi ya? Bazı topçular var ya sırf ismi yüzünden seversin.
Masuaku, Rafa Silva, Gabriel Paulista.
Çok yattı ama Trabzon.
Tüm hatlarıyla yükleniyor Beşiktaş.
Dakika oldu otuz dokuz.
Svensson.
Bakayım beş dakika daha dayanacak mı Trabzon?
Rashica, Svensson tekrar. İçerisi kalabalık. Svensson yaklaştı ceza sahasına. İki elle de başarı var.
Oo, oo,
Oo, gol.
Şimdi Gedson Fernandes ve
oo.
<laughs> beş dakika daha dayanamadı.
gol! Gedson
Ya şu Gedson çok iyi
Kız ya.
Fernandes!
ya. Çok iyi. Allah kahretsin
Topu ağlara götürüyor
Çok istedim Fener'e biliyor
çok.
Beşiktaş.
musun?
Ben de ya.
Beraberliği yakalıyor Trabzon'da.
Çok iyi. Oha Semih yedektir ha.
Şu Gedson'u çok Fener'e istedim ya.
Gedson Fernandes.
Vallahi abi çok iyi futbolcu. Allah kahretsin ya.
Çok şık paslaşmalar izledik.
Kısa alanda baksana.
Pas örgüsünü böyle kurdu Beşiktaş.
Svensson'u ben Adana Demirspor'da da beğeniyordum.
Evet.
Svensson'dan asist.
Gedson'a baksa.
Gedson Fernandes'den gol.
Abi ben şunu çok seviyorum Gedson'da.
Trabzonspor bir, Beşiktaş bir.
Hani yeri gerektiği zaman forvetli oluyor. Anladın mı?
Uğurcan'ı böyle
Evet.
Sana bir ikinci forvet yapıyor.
geçiyor Gedson Fernandes.
Yeri geldiği zaman da defansta top alıyor, yardım ediyor.
Gedson muazzam ya.
Bu sezon kalesindeki ilk golü görmüş oldu Trabzonspor.
Vallahi bir bir arkadaşlar.
Muazzam.
Dakika kaç?
Fernandes de ligdeki ikinci golünü kaydetti
kırk.
kırk bir bir.
değerli izleyiciler.
Ben ikinci yarı daha da zevkli geçeceğini düşünüyorum bu maçın.
bir bir. Evet.
Olacak.
Kaleye baktı, vurmadı.
Oo.
Immobile atladı.
Oo.
Tık.
Joao Mario ve
Oo.
Oo.
Uğurcan. Aman aman aman.
Beşiktaş görmüş Uğurcan bambaşka ya. Ben sana söyleyeyim.
Müthiş bir şut, müthiş bir kurtarış.
Tamam da Beşiktaş nasıl oynuyor? Çok, çok güzel oynuyor ya.
doksana giden topa.
Şuna bak.
Rafa abi tekleri muhteşem bırakıyor ya.
İşte bakın. Harika uzanıyor Uğurcan.
He abi.
Böyle tokatladı korneri.
Çok iyi uzanmış.
İlk maçında gole yaklaştı Joao Mario.
Rafası ya maestro oldu ya.
Bir şans alan ilk yarıyı
Bitirdi.
Bitti.
bitirdi değerli izleyiciler.
Arkadaşlar ilk yarı bir bir, Trabzon'un kırmızı var dakika on üçten beri.
Nefes kesen bir ilk yarıyı geride bırakıyoruz.
Onun dışında Beşiktaş daha iyi oynuyor.
Karşılıklı goller, ikişer kırmızı kart.
Beşiktaş çok iyi oynuyor abi.
Edin Visca on üçte on kişi bıraktı Trabzonspor'u.
Oyuncular da iyi. Bakalım ikinci yarıda neler göreceğiz. İkinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar Beşiktaş <clears throat> Trabzonspor ikinci yarıdayız.
Draguş oyunda. Deniz Bardi Orşin çıktı.
Oyuncu değişiklikleri oldu Trabzonspor'da. Bilmediğim bir oyuncu girdi. <laughs> Yalan söylemeyeyim. Bakalım ilk yarı Beşiktaş daha iyi oynadı.
Draguş ve Cihan oyunda ikinci yarıda.
İstatistiksel olarak da daha iyiydi.
Trabzonspor'da Şenol Güneş, Güneş'ten iki değişiklik geldi ikinci yarı öncesi.
Özellikle Rafa çok çok iyi. Gedson da iyiydi. İkinci yarı başladı. Abi su getirir misin?
Svensson ikinci yarı başladı değerli izleyiciler Trabzon'da.
Bak bakalım Trabzon bir Trabzonspor zaten bir golünü duran toptan buldu.
Bir birlik beraberlik var derbi mücadelesinde.
Onun dışında akan oyunda çok da yoktu ama e, zaten kırmızı kartın verdiği büyük bir eksiklik var.
on üçüncü dakikada Uğur'dan on kişi oynuyor Trabzonspor. Uduokhai, Masuaku,
Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor?
Al.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok, oyuncu değişikliği yaptı mı Trabzon?
Yaptı da tanımıyorum.
Gabriel Paulista, şimdi
<laughs> Ya tanımıyorum vallahi.
Kimi çıkarttı?
Svensson,
Bakayım dur. Yazayım.
Rashica sağ kanatta oynamaya devam ediyor Rashica.
Hemen bakıyorum. Abi
Ha, yazdı yazdı.
Draguş,
kim çıkmış?
Yazdı, aa, yazıyor bak.
Cihan Çanak, Draguş.
Rashica'dan dışarı gitti, taç kullanacak Trabzonspor.
Draguş iyi de Orsic niye çıktı bilmiyorum.
Tekrar Joao Mario'nun ortası.
Beşiktaş çok hızlı tek tek pas veriyor. Ayağında topu çok tutmuyor yani.
Savunmada Savic.
He abi.
Yani Trabzon iyice kapıldı yani.
Kapandı Trabzonspor.
Dakika elli sekiz oldu.
Gedson ikinci toplar Beşiktaş'ta olmaya devam ediyor.
Yaslanıyor yani bayağı.
Rashica.
Bence hocanın şu ana kadar getirdiği en farklılık bu. Topu ayağında hiç tutmuyor yani.
Değil mi?
Sürekli pas veriyor.
Uduokhai.
Soldan alıyor, sağa veriyor. Sağdan alıyor, sola veriyor.
Şuraya bak.
Joao Mario.
Baksana top yani iki üç saniye önce sağ kanattaydı top.
Masuaku.
Hızlı hızlı topu hızlı oynuyor ha.
Tekrar Mario.
Ne kadar hızlı dönüyor lan Rafa.
Değil mi?
Svensson, Rafa Silva.
<laughs>
Rafa Silva Rashica'ya doğru.
Baksana abi.
Faul yok mu?
Rashica yerde. Draguş. Al-Musrati'den
Aha.
Dra Draguş da iyi ya.
kurtardı. Okay'a çarptı top. Cihan'la oynamak istemişti.
Ben Draguş'u da beğeniyorum.
Ben beğenmiyorum o Galatasaray maçından dolayı.
Okay'dan döndü. Şimdi Masuaku.
Oo!
Bitirdi. Nefis bir dokunuş.
Oo!
Oo!
Müthiş kurtarış.
Baba Allah Allah, Beşiktaş görmüş Uğurcan.
Uğurcan gerçekten Beşiktaş görmüş Uğurcan gerçekten ya.
İnanılmaz bir pozisyon.
Rafa Silva mı yaptı onu?
Bu vuruş ve bu kurtarış.
Ya Allah kahretsin, al sana Ali Koç babana söyle azıcık ya.
Çok inanılmaz bir refleks.
Abi Rafa Silva yemin ediyorum Fener'de olsa var ya.
Uğurcan
Heykelini dikerdim ben şu an.
harika bir dokunuş.
Abi çok güzel, çok da ama hakkında yemeyelim.
Ağlara gidiyordu top.
Uğurcan çok iyi kurtarmış.
Lastik gibi uçtu Uğurcan burada.
Uğurcan da çok güzel uzamış yani ya.
İkinci golü izin vermedi.
Rafa Silva abi kimi övsek övelim ya. Bence en iyi transfer dönemini Beşiktaş geçirdi. Tam gerekli bölgeleri aldı her şeyi.
Sakatlığı var Uğurcan'ın.
Olabilir. Bence Beşiktaş'ta Fener geçirdi.
Müthiş bir kurtarış gerçekten de.
Yıldız olarak bence Beşiktaş ya. Osimhen'i saymıyorum, o Ütopya.
Son zamanlarda
Bana bir şey.
Ama Galatasaray'da Osimhen hariç öyle aman aman şey
gördüğümüz en iyi kurtarışlardan biri olduğu
Yok.
yapmadı ki.
kesin.
Almadı ama eksikleri var. Ama bence en
Şu
Ters ayakla
iyi Beşiktaş.
an eksiği olmayan bence Fener'le Beşiktaş bu arada.
yakalanmasına rağmen çok seri bir şekilde soluna doğru döndü Uğurcan.
Bence de.
Uğurcan da muhtemelen Galatasaray'a gider bak görürsün.
Ayakta Avusturya maçında yaptığı
Allah Allah.
Muslera emekli olunca gider.
kurtarışla, o mükemmel kurtarışla
Öyle mi?
Öyle görüyor.
hafızalar.
Almak istiyor gibi geldi bana ama maçı.
Semih'e de dokuz numara ne yakışmış be.
Semih'e Muçi'yi soktu.
Bence de almak istiyor ya. Ama yani değişiklik yapmasa, bu kadroyla devam etse bile gol bulacak bir Beşiktaş.
Bir değişiklik geldi. Giovanni Van Bronckhorst'tan da
Ama değişiklikler iyi.
Pedro Doruk oynayacağı net değildi.
Ben şeyi merak ediyorum aslında.
Hazırlıklar sırasında milli takım kadrosundan çıkarılmıştı sakatlığı sebebiyle.
Bu kadar yıldız yoğunluğunda Semih'i nasıl kullanacak sezonun genelinde?
Kullanıyor işte bakacağız.
Bugün yedek başladı ve son yirmi beş dakika içinde süre alıyor Semih Beşiktaş'ta.
Daha beşinci hafta abi bu. Bunun daha otuza kadar yolu var.
Semih bir çalım daha, Semih neler yaptı?
Semih'e bak.
Semih vurdu.
<laughs> Abi.
Ayak koydu Mahiro.
Semih neler yaptı ya?
Korner. Semih orta sahadan aldı. Ceza sahasına girdi.
Fiziği de gelişmiş bu arada.
Şut pozisyonunu buldu.
Baksana.
Çok şık hareketler Semih'ten. Ayak koydu Mahiro.
Atıyormuş he.
Evet evet.
Çok kritik bir müdahale bu açıdan izlediğimizde.
Tavana dikmeyi öğrense var ya.
Pedro Malheiro. Joao Mario. Masuaku. Masuaku şut attı.
Üş.
Direğin yanından dışarı gitti top.
<laughs> Oğlum sağdan soldan bam güm geliyor Beşiktaş'a, daha hayırlısı.
Çaprazdan çok sert bir şut. Uzak.
Ha, sarı.
He, sarı kart o yüzden sarı istiyor.
Pozisyon bu. Malheiro ile girdi mücadeleye Masuaku.
Tamam da öyle bir penaltı beklentisi içerisine girmedi ki çok. Ama darbe de var bu arada yani.
Darbe vardı bence, yere düşürmelik bir darbe değil yani.
Değil de yani penaltı çok istemedi yani.
O yüzden verilmez diyorsun.
Atmadı yani kendini böyle komple. Darbe var sonuç olarak orada.
Ceza sahası kafa vuruşu Uğurcan'ın kontrolünde. Top dışarıda. Ve son düdük geldi değerli izleyiciler.
Bitti. bir bir. Yani ben Beşiktaş'ın bu maçı kazanmasını bekliyordum.
Derbide kazanan yok. Trabzonspor bir, Beşiktaş
Ben de bekliyordum yani, yalan yok.
Beklediğimiz gibi olmadı.
Şenol Güneş'in planı tuttu.
on üçüncü dakikadan bu yana on kişi mücadele etti.
Ee, yani çünkü Trabzonspor'un da hakkını yememek lazım.
Zorlu mücadelede
Daha
seksen dakika kırmızı
Trabzonspor.
seksen dakika on kişi oynadı.
kart vardı.
Ee, Şenol Güneş gerçekten helal olsun. Ee, planı tuttu.
Neredeyse duraklamalarla birlikte doksan dakika on kişi oynadı, bir kişi
Beşiktaş da çok güzel oynadı ama kilit atacak oyuncu yoktu. Yani şut atmadılar.
Bir de en önemli oyuncuların hepsi ilk on birde olduğu için
eksik oynadı, direndi ve
Evet.
hani yedekten öyle girip maçı çok değiştirecek oyuncu olmadı.
Güneş'in yönetiminde çıktığı ilk maçta
Bir Semih vardı. O da bir
Ona da çok.
beraberlik alıyor.
pozisyonda güzeldi ama atamadı yani.
Trabzonspor Beşiktaş karşısında. Beşiktaş
Bakalım ya. İlk maçımız da böyle olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz.
yüzde yetmiş beşle en son topa sahip oldu değerli izleyiciler.
İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için videonun sonunu izleyebilirsiniz.
İkinci yarı adeta Trabzonspor yarı alanında geçti neredeyse.
Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bunu izliyorsanız bilin ki şu anda reklamdasınız. Zaten biliyorsunuz videolarda giydiğimiz bütün tişörtler kendi tasarımı. F iki K Store demişken şöyle alttan da hemen çıktı. Regular tişörtler, oversize tişörtler, Türkiye milli takım forması, her şeyi satıyorum. Aklınıza gelip gelebilecek bütün tasarımlar Shopier F K Store'da. İsterseniz modelliğe de geçin. Boyum bir seksen beş, üstümde göreceğiniz bütün tişörtler L beden olacak. Arkadaşlar ne yapsam ben de Thanos gibi parmağımı şıklatsam.
Formadayız. Formanın özelliklerine gelirsek dry touch teknolojili, halı sahalarda terletme yapmaz. on beş iş günü içerisinde Türkiye'nin seksen bir iline şeffaf kargo ile yolluyorum. Tişörtler yüzde yüz pamuk, baskılar önde var, arkada var, bazen arkada var, önde yok. Tamamen hayal gücüme kalmış. Öyle çekme yapmaz, merak etmeyin, gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Ve on sene giymek gibi ütopik hayallere kapılmayın. iki sene giyin, ondan sonra sipariş vermeyi unutmayın. Tişört de yedi iş günü içinde Türkiye'nin seksen bir iline şeffaf kargo ile ulaşıyor. Siparişlerinizi Shopier F iki K Store üzerinden taksit seçenekleriyle kredi kartıyla güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Siparişlerinizin en hızlı çözüme ulaşabilmesi için şuraya WhatsApp canlı destek hattını bırakıyorum. Telefon başında da ben varım. Satın aldığınız ürünleri Instagram Fanatik iki Kardeş Store'dan bize atarsanız paylaşırız. Ayrıca çok da mutlu oluruz. Bizi YouTube ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ürünlere göz atmak isterseniz Shopier F K Store'dan bakabilirsiniz. Her gün yeni tasarımlar yapıyorum ve sizlerin desteğiyle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Türkiye ekonomisi altında elimden gelen en uygun fiyatla ve en iyi kaliteyle sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdiden satın alımlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.